Hoş geldiniz. Biz NK Karavan firması olarak Manisa Ahmetli'de üretim yapmaktayız. 15 dönüm arazi üzerinde 5000 metrekarede 2017'den beri faaliyet gösteriyoruz. Bugün sizlere yeni çıkan lansmandaki masal karavanımızı tanıtacağız. İki kişilik bir karavan. Artı bir kişi daha yatak olarak ekleyebiliyoruz.
40 bin rakamı görüyorum. Bu pahalılıkta cepler bu kadar yanarken bu fiyat beni çekti size.
Evet.
Bu kadar ucuz maliyetli bir karavan insanlar tarafından da çok dikkat çekiyor galiba.
Şimdi sektörde iki kişilik karavana çok ihtiyaç vardı. Bu yönde çok talep geliyordu. Biz de fiyatını belirlerken lansmanda herkese ulaşılabilir bir fiyatta olmasına çok dikkat ettik. Onun için fiyatları olabildiğince kıstık.
Dışarıdan başlayalım. Dışarıda neler olmuş?
Dışarıdan başlayalım.
Evet. Ne kullandınız mesela?
Şase kendi yapımımız. NK Karavan'ın kendi yapımı bir şasesi.
Evet.
Çeki başlığını, ayakları, dingili, freni Alko veya Kunot kullanıyoruz. Şu an malzeme tedariğinde sıkıntı olduğu için Alko ve Kunot olarak ikisini de kullanabiliyoruz.
Evet.
Karavanımız frenli sistem.
Evet.
Çok gelen sorulardan bir tanesi. Karavanımızın burada bir elektrik girişi var. 220 volt girişi var. Bütün modellerimizde olduğu gibi. Burada bir camımız var. Bu cam sabit, açılmıyor.
Bu camlarınız daha büyüktü şunlarda olduğu gibi ama siz buna biraz daha küçük kullandınız.
Aslında bu bizim Bora modelimiz var. Bora modelimiz 4 kişilik. Bu Bora modelimizin 2 kişiliğe tasarlanmış hali.
Dışında kullanmış olduğunuz malzeme nedir acaba?
Bu alüminyum kompozit. Alüminyum kompozitin arasında 4 santimlik strafor var yalıtım olarak. Straforun üzerinde de biraz sonra göreceğiz zaten içeride PVC kaplama var. Burada yanında sağlı sollu karşıda da bir sürgülü camımız var. İçeride perde sineklik var. Bunlar standardımızda. Denge ayaklarımız yine standart 4 tane. Burada bir dış duşumuz var. Burası su tahliye yerimiz.
Ve
Burada bir dış lamba var.
220 mi yoksa 12 ile mi çalışıyor?
220.
Şurada su.
Sistem 220. Burada su deposu için bir giriş var. Su doldurmak için, temiz su için. 100 litre su depomuz var içeride.
Hadi o zaman içeri doğru gidelim.
Tabii içerisine bakalım.
Siz geçin.
Bu kaplamamız zaten PVC. Bir ocağımız var. Burada buzdolabı yeri var. Biz ocak ve buzdolabını bu modelde opsiyonel yaptık maliyet açısından.
Bunları isterlerse
Ekleyebiliyoruz ama opsiyonel bunlar.
onlar opsiyonel değil mi?
Evet.
Ne kadar üzerine vermeleri gerekiyor?
Ocak buzdolabı 5000 TL.
Yani 40 bin, 45 bin olacak.
Evet. Burada bir evyemiz var. Musluğumuz var. Burada bir ufak dolabımız var.
Dolaplarınız var, evet.
Evet.
Sistem güzel.
Buradaki dolaplarımız var. İki tane.
Evet.
Burada bir elektrik prizimiz var.
220 olarak kullanılıyor değil mi?
Tabii 220 olarak kullanılıyor. Burada yine iki tane şey koyduk. Elektrik prizi koyduk.
Ha, şey için buzdolabı.
Bir tanesi ocak ateşlemesi için elektrikle. Bir tanesini de buzdolabı için koyduk.
Evet. Duş.
Duşakabinimiz 60'a 90 ölçülerinde. Su tesisatları çekili.
Oldukça ferah. Bu içine girdiğimizde de gerçekten ferah.
Burada akordeon sistemli bir tane duşakabinimiz var.
Perde sistemi yaptınız değil mi böyle?
Evet. Evet.
Su geçirmez anladığım kadarıyla.
Tabii bunlar su geçirmez PVC.
Çok güzel.
Akordeon sistem. Karşılıklı bir oturma grubu düşündük. İki tane koltuk. Dilerlerse eğer 3 kişi kalacaksa ya da bu yatak küçük diyorlarsa buraya bir tahta koyup bunu 3 kişilikte yapabiliyoruz. Bunları da şu şekilde üstüne koyuyoruz. Şu şekilde üstüne koyduğumuz zaman 3. kişi rahatlıkla kalabiliyor burada. 1.10'a 1.90 yatağımız var orada.
Tamam. Şimdi burada onun karşı oturma masamız.
Tabii masa burası. Buradaki camlarımızda sineklik ve perdelik standardımız da var.
Karşı perde var. Evet.
Yine aynı şekilde karşısı da aynı.
Karşılıklı var.
Bir de camların üstüne biz bir raf koyduk.
Ha, raflarımızı da koymuşuz.
Raflar var. Evet.
Evet.
Ufak tefek eşya konulabilir diye. Ön tarafta yine perdemiz var standartta.
Standart. Buraya da bu perdeyi standart koyuyor musunuz bu perdeleri?
Yine tabii bu perde de standart. Bunu
Yani bunlar yatak odasına bağlantıyı kesmek noktasında değerlendiririz.
tabii şöyle kesme noktasında o şekilde değerlendirdik.
Burada dolap yaptınız galiba. Giysi dolabı gibi bir şey.
Tabii buraya bir dolap koyduk. Giysiler konulabilir. Ufak. Karşıda da aynı şekilde var. Yani mümkün olduğu kadar alanları değerlendirmeye çalıştık.
Su depoyu neresine koydunuz?
Su depomuz burada. 100 litre.
Ha, sistemi buraya koydunuz.
Evet.
Hidrafor su deposu altta.
Hı hı.
Başka altta kullanım olarak ne yaptınız?
Burada bir yer var.
Ha, buraya da bir göz yaptınız yine.
Evet.
Dolap yaptınız.
Yine aynı şekilde burada da var.
O zaman çok güzel. Yani tam bu davlumbazın üst taraflarında güzel kullanmışsınız.
Tabii. Teker şeylerin, davlumbazların orayı bu şekilde değerlendirdik.
Evet.
İç aydınlatmamız, elektriğimiz.
Murat Bey, çok teşekkür ediyorum bilgileriniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Gerçekten NK Karavan son zamanlarda çok güzel ataklar yaptı. Fiyatlarıyla da insanları çok acayip kışkırtıyor. Bize bu bilgileri verdiniz ve bir tanıtım yaptığınız için yine teşekkür ediyoruz Mandalin tadında olarak. Sağ olun.
Bir de şunu da belirtelim.
Alım gücü olmayan karavan severler bir bankayla anlaşmamız var. 36 ay vade imkanıyla bankadan bizim anlaşmamız aracılığıyla karavan kredisi kullanıp 36 ay vade seçeneğiyle de alabilirler.
Çok teşekkür ederim. Bu bilgileri de kullanıcılarımıza iletmiş olalım.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi günler.
İyi günler.